Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte gene Roblox Driving Simulator oynuyoruz. Aslında video çekmeyecektim. Yani Driving Simulator videosu çekmeyecektim ama paramı gördüğünüz gibi 3 milyon 300 bin bir saniye, 3 milyon 391 bin param var. Dediğim gibi 3.4 yani 3 milyon 400 bin olunca yeni araba alacağım demiştim. Bugatti'yi alacağım demiştim. Aslında 3 milyon 200 bin niye alacaktım. Sonra kararımı değiştirdim. Bugatti daha hızlı olduğu için Bugatti'yi almak istedim. Şu an çok az kaldı yani. Şu an birkaç yarış kaldı. Şimdi yarış yapınca 6000 gelecek. Belki fullenir diyeceğim ama fullenmez. Ben gezeceğim sonra biraz. Bugatti'yi aldıktan sonra yarış falan yaparız. Hayır. Hayır lütfen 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 gelme gelme. Geldi ya. Uf! Ya şu dağ tarafından nefret ediyorum ya. Ya gelseydi şu an belki de yok, gerçi 1K lazım. Neyse bir yarış daha yapalım. Ya ne kadar sinir oldum. Şöyle de yazalım. Bitti. Aa, çok az kaldı. 2 gündür bunun için uğraşıyorum. Benim kaçtı? 1.6 kaçtı ya? 1.8 bir bilmiyorum. Bir önceki videodan bakarsınız 1.800'dü galiba. 1.800 param vardı. 2 gündür kasıyorum. 3 milyon 400 bin oldu. Yani olacak. Bu şeye işe başladığımda 1K miles'ım vardı. Yani işte milyonlara kastığım zaman, o bir önceki videoda değil, miles'lara kastığım zaman. Şimdi 4000. Çok güzel şu an. <clears throat> Mikrofonumuz açık mı diye baktım, açıkmış. Ay bir de kapalı oluyormuş var ya, bir de video kaydı almıyormuş, bir de video kayıtta değilken ben Bugatti'yi alıyormuşum var ya, üf nasıl sinir olurum. Şimdi aşırı sinir olurum. Benim öyle şeylere çok zaafım var. Mesela bu arabada çarpışma var. Böyle yarış yerinde bekleyince arabalar üst üste biniyor. Benim arabamın üstüne çıkıyorlar. O kadar çok sinir oluyorum ki yani nasıl anlatsam.
Bir önceki videoda oyunun sesi gelmiş. Benim sesim pek iyi olmamış. Şöyle kısayım şunu. Allah ya. Lan bassana ha. Şimdi böyle daha iyi. Herhalde. Yani şu an sadece benim sesimi duyuyorsunuz. Oyunun sesi gelmiyor. Bir önceki videoya birisi dislike atmış. Yani ne yaptım da dislike attın onu anlamadım. Evet, son yarışımızı yapıyoruz şu an. Ay çok heyecanlı. Heyecanlıyım. Bugatti stok haliyle 475 basıyormuş galiba. Arkadaşım denedi de. Hop, hayır, hayır. Heh. Evet, oldu. Yes! Sonunda. Şimdi ben neyse başka server'a gitmeyeyim. Ben bu videodan sonra giderim başka server'a. Arkadaşlarıma gösteririm. Şimdi hemen şuradan garajdan. Bu araba arkadaşlar 3.4 milyon. Alıyorum. 1 2 3. Ay, aldım. Uf, çok güzel. Şuradan hemen bir renk ayarlayalım şu arkadaşa. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Şimdi ilk beyaz kullanacağım. Yine beyaz hoşuma gidiyor. Neon. Ay çok güzel. Uf, çok havalı. Ananın. Ya abi ne? Neyse. Hemen bir... Hayır. Neyse şunlarla beraber gideriz. Hoppa. Hadi bakayım. Şimdi bir deneyiş sürüşü yapalım. Deneme. Ana. Ya yarışta olmadığımız için herkes bize çarpıyor. Bayağı hızlı şu an. Ama buradaki dönüşler de kötüymüş galiba. Yo. Arkadaşlarım dönüşleri... Aa dur, şu arabanın sesini duyalım be. Arkadaşlarım dönüşleri bok gibi diyordu. Gerçi normalmiş sesi. Arkadaşlarım dönüşleri çok kötü diyordu. Bence gayet iyi dönüşleri var. Ya abi çarpmayın lütfen. Çok güzel ya. 445 basıyor nitrosuz. Nitrolu 70 falan basıyor. Yani arkadaşım ne dediği gibi 475 gibi. Aşırı iyi.
Hemen bir yarış yapalım. Evet, buradaki dönüşleri kötüymüş. Hayır, gitme gitme. Benim bu dönüşleri ayarlamam lazım. Şimdi bir tane yarış yapalım. Abi çok güzel ya. Şu özellikle arkadaki farları. Şimdiki hedefimiz 10 milyon. Yani ilk baş bunu fullleyeceğim. Bakayım. <laughs> Arkadaşlar <laughs> 637 bin. Maşallah maşallah. Çok kötü. Çok fazla. Şu anda çok mutluyum ya. Şu arabaya bak. Tertemiz. Cillop gibi. Şimdi hemen bir birinciliğimizi kapalım. Bakalım kaç saniyede bitireceğiz. Hop. Neyse, yetişeceğim ben o adam. Şimdi onu da yetişeyim. Niye yetişemiyorum? Yetişmem lazım şu an benim o adamı. Ha, yetiştim. Buradaki dönüş biraz sıkıntılı ya. Tamam, döndük. Hallettik. Ah be, 57 saniyede bitirdim gene. 56 saniyede bitirmeye çalışacağım. Yani deneyeceğim. Büyük ihtimalle orada kaza yaptığım için. Köprünün orada. <clears throat> Şu anda kalbim böyle tup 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 atıyor. Böyle 1 milyon kilometre hızla atıyor. Saat şu an 10. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Bunu yüklemeye koyarım. Saat büyük ihtimalle 12.01 gibi veya 11-11.30 gibi yayınlanır bu video. Zaten 10 dakikalık bir video oldu. Yani şu an 9 dakika, 9.6, 9.8 hatta.
Biraz mikrofonumu düzelteceğim. Böyle daha iyi. Şimdi 10.000 paramız var. 10.000 parayla hiçbir şey alamayız. Şimdi buna kasacağız arkadaşlar. O araba da çok iyi. Beni şöyle birinci sıraya alsa. Heh. Tamam. Hemen arkadaşlar biraz konsantre olacağım. Yani konuşmayacağım. Ya yapma ya. Nasıl takla attım? Çok kötü. Ama geçeceğim gene büyük ihtimalle. Orada frene basmam gerekiyordu. Hadi ikinci. Ah, kaçıncı oldum? Üçüncü. Şimdi bir yarış daha ya. <laughs> Canım bir yarış daha istedi. Hatta arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Bir arkadaşlarımın yanına da gideyim. Orada da bir şey yapayım. Araba böyle. Oha, adam uçuyor. Araba böyle. Bayağı güzel. Ben beyaz, Allah beyaz yaptım. Hoşuma gitti. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.